Ağustos ayı geldiği zaman biz patates koparırız. E burada geçim kaynağı patatestir. Biz de annemize geliyoruz yardıma. Annemiz biraz fazla dikiyor hepimize vermek için. E, Eylül ayında mısırları biçiyoruz. Mısırlar var. E, fasulyemiz var. Buradaki geçim kaynağı şöyle gördüğünüz gibi patates, mısır, fasulye, kabak, lahana. Biz Karadenizliyiz. Karadeniz'in lahanası meşhur, patatesi. Bunlar olmazsa olmaz. İneklerimiz var. E, inekler de olmazsa köyün bir anlamı yok. E, köyümüz varsa, yaylamız olmazsa yine bir anlamı yok. Köyümüze geldiğimiz zaman yaylalara çıkarız, hava alırız. E, tarlaya geliriz, negatif elektriği atarız, yoruluruz ama tarlasız da olmaz. Yaşadığımız sürece çalışmaya devam edeceğiz.